Hadi başlayalım. Ya Bismillah. Esselamun Aleyküm. Neredeyiz? Nijerya'dayız. Neredeyiz? Usvan'ın yanındayız. Bütün işlemlerimiz kuruldu. Makineyi ayarladık. Aşağı yukarı saat 10'da 11'de geldik. 11'den beri uğraşıyoruz. Bir, ilk önce ne yaptık? Bizim makinemiz hem havalı ve hem suyla çalıştığı için ve burada bizim kompresörümüz olmadığı için böyle su sistemi yaptık. Ben böyle bu şekilde su sistemi yaptım. Makinenin Usvan'ın devir daim yapması lazım. Şu anda makinemiz çalışıyor. Şu anda açmaya başladık. İlk önce 1,5 metreye 3 metre bir kanal kazdık. 2 metre bitti.
Wallahi ya gaya mana ce an mana mutuwa ba za mu bara ba. Kafin ya zo gida kuwa ta tsohuwa ta mutu.
Esselamu Aleyküm. Ne yapıyoruz? Sondaj makinesiyle birlikte açmaya devam ediyoruz. Geldik buralara. Sizlerin su kuyularını bir an önce bitirebilmek için yine buradayız. Gelin, yeni bir mahalledeyim. Yeni bir mahalledeki ikinci makinemiz de burada açılışa başladı. Her yerde aslında suya ihtiyaç var. Adım attığın yerde susuz hiçbir yer olmaz. Onu da buraya açacağız. Bakın sanki orada bir çeşme varmış. O çeşme kurumuş gibi geliyor. Ortada bir şadırvan var. Köy. Böyle bir köy. Burası su kuyusu mu? Evet. Önceki su kuyusu burası arkadaşlar. Buradan su içiyorlardı. Üçüncü su kuyumuzu açmaya başlıyoruz inşallah.
Clean water for you. Clean,
Wai ana muku ruwan sha mai kyau.
clean water, clean water.
Yeah.
Bunlar içecekler bu sudan. Ne kadar güzel değil mi? Onun için sizlere sevgilerini ve saygılarını sunuyorlar. Bu hanımlar artık o pis sulardan içmeyecek. Bu hanımlar artık öyle güzel sular içecek inşallah. Only for you. Ay yarabbim ya. Önceden başlarında sular taşıyorduk diyor. Ve sizlerin sayesinde artık bu suyu taşımayacağız diyorlar. Ve sizlere sevgilerini ve selamlarını iletiyorlar. İyi ki varsınız. İyi ki bu hanımlara bu yaşından sonra yakınlarında bir çeşme oldunuz diyorum. Ve ne diyoruz? Esselamu Aleyküm Türkiye. Esselamu Aleyküm. Evet, bugün 23 Aralık 2021 ve neredeyiz? Nijerya'dayız. Üçüncü su kuyumuzu açtık. Tam 55-60 metreden bulduk. Ya Allah bismillah. Bizler de siz gibi heyecanlıyız. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sizler bu köye su oldunuz. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Bizler durmuyoruz. Açmaya devam ediyoruz. Türkiye! <laughs>